Türkiye yerli ve milli savunmada önemli adımlar atıyor. Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da söylediği gibi İsrail'in bu saldırılarının ardından biz bunu bir kez daha önemini anlamış olduk. Peki hangi adımlar atılıyor savunma sanayimizde ve bu adımlar bizi nasıl koruyacak?
Şöyle, şimdi Lübnan'daki işte saldırı tabii ki bir bilinç uyandırdı. Çünkü e, çok önemli bir istihbarat operasyonu, yani teknolojik bir operasyonun üstünde bir e, düşmanınızın tedarik zincirini komple çözüp onun tedarik hattına girip ürünleri alıp değiştirip içerisine patlayıcı yerleştirebilmek gerçekten e, önemli bir istihbarat operasyonu olarak literatüre girdi. Bu da tabii ki işte size e, kendi tedbirlerinizi almanın ne kadar önemli olduğunu bir kez daha göstermiş oluyor. Şimdi bizim ister telsiz konusu, ister haberleşme konusu, ister e, tüm bu iletişim konusunda Türkiye zaten bunun uzun zamandır bilincinde. Biliyorsunuz işte Kıbrıs Barış Harekatı ile Aselsan kurulduğu zaman ilk zaten bu tipteki telsizleri yapmak için kuruluyor. Bugün yine bizim ordumuzun envanterinde bulunan bu tipteki haberleşme cihazlarının tamamı Aselsan tarafından geliştiriliyor bu ürünler. Ve buna ek olarak bizim özellikle e, tüm Türkiye'de Türk Silahlı Kuvvetleri'nin e, tüm askeri üslerinde, hatta sınır ötesinde bile haberleşmesini sağlayan bazı altyapılar var. Bu altyapılar işte Türk Telekom'un özellikle kurduğu ve Milli Savunma Bakanlığı'nın himayelerinde gerçekleştiren kablolu, sizin kimi zaman işte çok haberleşmede kullanabileceğimiz, kimi zaman görüntü aktarabileceğiniz binlerce kilometrelik özel haberleşme sistemleri var. Biz bunları, bu projeyi yaklaşık yirmi otuz yıldır yapıyor Türkiye. Yani aslında bizim attığımız bu adımlar hani bugün e, bakın işte böyle şeyler yaşanıyor, buna bir çözüm bulalım değil. Biz bunların zaten yaşanacağını öngörerek çok uzun zamandır geliştirdiğimiz işler. İşte TürkSat mesela bunun bir örneği. Yani sizin haberleşme uydunuz olmadığı zaman TürkSat yok diyelim bizim elimizde. Yani İHA'larda kullanacağımız veya hava araçlarında, kara araçlarında bir uydu haberleşmesi yapacağımız bir sistem olmazsa ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Gidiyorsunuz Eurosat'tan veya işte farklı bir yerden kanal kiralıyorsunuz. Ama siz o kanalı kiraladığınız zaman yolladığınız tüm verilerde o kanalın sahibi olan kişi araya girip istediği gibi çekebiliyor oradan o veriyi. Yani siz aslında örneğin Suriye'de İHA kaldırırsınız, aktardığınız görüntünün Ankara'ya gittiğini zannedersiniz ama bir bakarsınız önce mesela Fransa'da izlerler aynı zamanda o görüntüyü. Şimdi bu gibi şeyler tabii ki oldukça kritik, haberleşme teknolojileri ve komuta kontrol sistemleri, bunlar önemli sistemler. Bizim e, çok şükür bu konuda geçmişte aslında yaşadığımız sıkıntılardan, özellikle Kıbrıs Harekatı'nda biz biliyorsunuz bu konuda çok sıkıntı yaşadık. Kendi işte savaş uçaklarımızda sahadaki birliklerimiz arasında haberleşme kuramadık. Gemilerimizin çıkartma yapacağı yerlerde e, bir koordinasyon sağlayamadık. Bunların hepsi haberleşme problemleriydi. Ama devletimiz o günden sonra dedi ki bizim madem böyle bir sorunumuz var, bizim böyle bir beka meselesinde böyle bir sorun yaşıyoruz. İşte biz buna ağırlık vereceğiz ve bugün işte mesela ekranda gördüğümüz hakim Yani hakim mesela bir e, sistem üstü sistem, bir savaş yönetim sistemi, yine bir haberleşme sistemi ama hani öyle bir noktaya getiriyor ki sizi Azerbaycan Hava Kuvvetleri ile Türk Hava Kuvvetleri'ne ortak bir dil konuşturup bağlayabiliyorsunuz. Bu da şu demek oluyor, artık Türkiye'nin bir hasmı olduğu zaman Türk Hava Kuvvetleri artı Azerbaycan Hava Kuvvetleri'ni birlikte değerlendirebilirsiniz. Çünkü artık bizim pilotumuz da e, Azerbaycan Hava Kuvvetleri'nin pilotu konuşabiliyor. Bu da bir haberleşme sistemi. Ya bunlar aslında adım adım yapılan, üstüne kona kona ilerlenen ve günün sonunda aslında sizi e, bu gibi saldırılara, dışarıdan olan etkilere karşı gittikçe hazırlıklı hale getirecek işler. Biz bu işi planlı, projeli bir şekilde yirmi otuz yıldır, kırk yıldır belki yaptığımız için bugün şu an geldiğimiz konumdayız.
Peki hazır mıyız biz bu saldırılara? Yani bizde de böyle bir şey olursa, böyle bir saldırı gerçekleşirse biz ne kadar hazırız?
Şöyle, bizde böyle bir saldırının gerçekleşme ihtimali iki açıdan çok düşük, imkansıza yakın bir durum. Şimdi birincisi, bu gibi saldırıları yapacaksanız yapabildiğiniz ölçüde yaparsınız. Şimdi İsrail, Hizbullah'ın her türlü kırmızı çizgisini geçebildiği ve ona kimsenin hiçbir şey yapamayacağını bildiği için bunu yapabiliyor. Şimdi Türkiye ile böyle bir durum değil açıkçası veya başka bir ülkenin Türkiye'ye bunu yapabilmesi söz konusu değil. İkincisi, bu çok büyük bir istihbarat zafiyeti. Yani biliyorsunuz Tayvan'dan ürün çıkıyor, Macaristan'a gidiyor, Macaristan'dan geliyor, arada İran var, bir şeyler var. Yani hani Türkiye'deki durum şu, siz ürünleri kendiniz ürettiğiniz için yani mon-, tüm montajı, üretimi, her şeyi işte bu telsizlerin, bu gibi sistemlerin Türkiye'de yapılıyor. E siz yani içine patlayıcı mı yollamış adam, başka bir şey mi yollamış anlayabiliyorsunuz. Başka bir cihaz var mı yok mu anlayabiliyor. Çünkü siparişi siz veriyorsunuz. Diyorsunuz ki ben şu çipi kullanacağım. Geldiğinde bakıyorsunuz bu çip o çip mi? Kim?
Güvenlik riskini de ortadan kaldırmış oluyoruz aslında.
Tabii ki, kesinlikle öyle. Ve bu sayede aslında siz tüm kontrolü elinize alıyorsunuz. Üçüncüsü, bir de işin tabii ki bu gibi şeyler yaşanmıyor mu? Yani buna benzer girişimler yaşanmıyor mu Türkiye'de? Yaşanıyor tabii ki. Geçmişte de biz gördük. Çeşitli terör eylemlerinde, farklı konularda ama burada işte farklı bir konu devreye giriyor. Sizin istihbaratınız, istihbarata karşı koyma İ K K dediğimiz faaliyeti ne kadar iyi yapabiliyorsa siz aslında o ölçüde rakibinizi, hasmınızı daha zayıf yakalamış oluyorsunuz ki Türkiye'de aslında son yıllarda bunu oldukça iyi bir şekilde yapıyor. O yüzden, e, bizim savunma sanayindeki gelişimimiz sadece savunma sanayiyle sınırlı değil. Bunun istihbarat tarafı var, bunun bürokratik kısmı var, bunun kurmay kısmı var. Yani devletin her kesiminde, her kademesinde bu konudaki hassasiyet üst seviyede. Bu bir kültür aslında Türkiye'de. Yani örneğin siz devlet kurumlarında, özellikle savunma güvenlik bürokrasisinde birbirlerinin çok işine karışılmadan, birinin bildiğini birisi bilmeden, kimi zaman herkesin bildiği ve ortak bir akılla bir çözüm üretildiği çok konu var. O yüzden, e, Türkiye gibi, bizim gibi özellikle bağımsız ülkelerde bu gibi şeylerin yaşanması çok söz konusu değil.
Peki Türkiye, siz söylediniz, dediniz ki işte yıllardır biz zaten yerli ve milli e, projeler üzerinde çalışıyor Türkiye e, savunma sanayini güçlendirmek adına. Peki ne zaman yüzde yüze ulaşacak bu e, çalışmalar Türkiye'de?
Şöyle, ya aslında yüzde yüze ulaşması çok da iyi bir şey değil. Neden? Eğer yüzde yüze ulaştıysa demek ki siz çok rekabetçi değilsiniz. Çünkü Türkiye her şeyi e, ben teorik olarak üretebilir ama her şeyi ucuz üretemez. Her şeyi mükemmel üretemez. Her şeyin, yani biz mesela bugün çip üretebiliriz. beş milyar on milyar dolar yatırım yaparız. Belki Tayvan'dan bir ülkeden iyi bir ilişkimiz olur, alabiliriz ama belki Tayvan kadar iyi üretemez. Ama sen şunu bilirsin, imkanın var. Önemli olan kısım budur zaten. Yani ürünü yüzde yüz yerli veya milli üretmekten ziyade kritik şeyleri üretebilirsin, tamam. Ama geri kalan her şeyde üreteceğini biliyorsan, yani ben bugün bana birisi ambargo ko- koysa bir aya, iki aya, üç aya ben fabrikayı açarım, hemen şunu yaparım, hemen bunu üretirim diyebiliyorsa onu yapmana gerek yok. Çünkü Amerika'da bunu yapmıyor, İngiltere'de yapmıyor, Çin bile yapmıyor bunu. Bunu yaptığınızda rekabetçi olmuyorsunuz. Çünkü Türk savunma sanayinde geliştirdiğiniz bir ürünü tamam Türk Silahlı Kuvvetleri kullanacak ama bunlar çok uzun soluklu projeler, çok ciddi kaynak aktardığınız, finansal açıdan çok yoğun projeler ve sizin neticede bunu ihraç etmeniz lazım finansal açıdan. E tabii işin bir de diplomatik noktası var. Bugün siz işte Azerbaycan'a bir destek olduğunuzda, Libya'ya destek olduğunuzda veya işte başka Somali'ye mesela destek olduğunuzda sizin o bölgedeki varlığınız hem yumuşak gücünüz hem sert gücünüz artıyor. O yüzden de rekabetçi olmanız lazım. O yüzden biz aslında şu an tam e, kararında gidiyoruz.
Evet.
Kritik projeler için bir takvim var. Bunların yerli ve milli üretilmesi var. Mesela Aselsan'ın bir e, şeyi var, e, platformu var. Gücümüz bir isimdi. Yani orada bakanlıkla ortak bir şekilde diyorlar ki şu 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 kalemler bizim için kritik, bunlar ithal ediliyor. Biz bunları yerlileştirelim. Her yıl yerlileştiriliyor mesela. Ama bu şekilde gitmesi oldukça doğru. Yani biz e, önümüzdeki temel ana projeleri bitirmeye başladığımızda, ki bunların da envantere girmesi önümüzdeki on yıl içerisinde olacak inşallah. Ondan sonrasında Türkiye'nin savunma güvenlik alanında herhangi bir ürün ve platform noktasında herhangi bir sorunu kalmayacaktır.